Beli lastikli eşofman, 200 lira. Lahmacun ve pizza yapma makinesi, 4 yıl garantili, 1200 lira. Dekoratif aynalı duvar saati, 50 cm çapında arkadaşlar, 200 lira fiyatı. Ekmek kutusu, 65 lira fiyatı. İzolasyonlu piknik çantası, 95 lira fiyatı. Meyve desenli kase, tanesi 35 lira. Ahşap karabiber ve tuz değirmeni öğütücü, 25 lira. Desenli ve pamuklu ikili yastık kılıfı, 60 lira. Kili dantel ve lace işlemeli otantik kırlent kılıfı, 110 lira. 36 parça çatal kaşık bıçak takımı, toplam 350 lira. Karartma perde, 100'e 250 santim ölçülerinde, 130 lira. Desenli 12 parça 6 kişilik çay bardağı seti, toplam 139 lira. Yaprak desenli perde aksesuarı, 85 lira fiyatı. Beyaz mutfak masası takımı, toplam 2499 lira. Küçük ve zarif çiçek desenli altılı çay seti, 34 lira. Karaca Hatır Plus kahve makinesi, 3 yıl garantili arkadaşlar, 2499 lira. Altılı mutfak bıçak seti, toplam 150 lira fiyatı. 15 cepli dolap içi çamaşır organizer, 25 lira. Katlı basamak, 50 lira fiyatı. Farklı renklerde dörtlü havlu seti, toplam 80 lira. Tek kişilik silikon elyaf yorgan, 280 lira. Tefal toz torbasız elektrikli süpürge, 2 yıl garantili, 1699 lira. 4 parça Paşabahçe Arda Türkmen hazırlık seti, toplam 55 lira. Uzun kollu içi yumuşacık tüylü ikili takım, 100 lira. Yoğurt ve mayalama örtüsü, 99 lira fiyatı. Sunum tabağı, 27 santim boyutunda, 12 lira. Yuvarlak peluş halı, 80'e 80 santim ölçülerinde, 90 lira. Nakoka tanesi el örgü ipi, tanesi 16 lira. Çarşaflı çift kişilik nevresim takımı, 350 lira. Yemek takımı, 24 parça krem renkte, 550 lira fiyatı. Beyaz banyo paspası, 80 lira. Ahşap karabiber ve tuz değirmeni öğütücü, 90 lira. Burundik Türk kahve makinesi, 2 yıl garantili, 990 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere.
Emaye demlik, 2.4 litre kapasiteli, 80 lira fiyatı. 4 katlı düzenleyici plastik raf ünitesi, 300 lira. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Dekorlu çaydanlık takımı, 260 lira. Kartopu zambak el örgü ipi, tanesi 13 lira. Çok amaçlı mutfak dolabı, sizler için tek tek ölçülerini yazdım, 1200 lira fiyatı. Dekoratif leke tutmaz masa örtüsü, 140'a 180 santim ölçülerinde, 95 lira. Nakoka tanesi el örgü ipi, tanesi 16 lira. Yuvarlak kek kalıbı, 26 santim boyutunda, 75 lira. 4 parça Paşabahçe Arda Türkmen hazırlık seti, toplam 55 lira. Lavgire altılı çerezlik kase takımı, toplam 50 lira. Tefal toz torbasız elektrikli süpürge, 2 yıl garantili, 1699 lira. Vakum kapaklı ikili deterjan saklama kutusu, 90 lira fiyatı. Çift kişilik nevresim seti, 160 lira fiyatı. Duvar saati, 30 santim çapında, 60 lira fiyatı. Tüplü gözleme ve pişirme sacı, 52 santim boyutunda, 260 lira. Desenli dekoratif cam tepsi, 149 lira fiyatı. Duvara raflı modern ayaklı televizyon ünitesi, 549 lira fiyatı. Paşabahçe borcam yuvarlak tencere, kırmızı kapaklı, 145 lira. Atılı desenli pasta tabak seti, toplam 40 lira. Paslanmaz çelik kahve ve süt köpürtme potu, 139 lira fiyatı. Çift taraflı ve baskılı kırlent kılıfı, 35 lira. Üçlü el havlusu seti, 70 lira. Philips kahve makinesi, tek seferde 15 fincan kapasiteli ve 3 yıl garantili, 1690 lira fiyatı. 12 parça 6 kişilik Türk kahvesi takımı, 320 lira. Korkmaz markasına ait wok tencere, 28 santim boyutunda, 210 lira. Petek kadife dokulu fon perde, 160'a 260 santim ölçülerinde, 165 lira fiyatı. Toprak tencere, 24 santim boyutunda, 45 lira. Delikli pizza tavası, 30 santim boyutunda, 20 lira. Yapışkanlı esnek silinebilir duvar kağıdı, 70 lira. Geniş hacimli ve çift askılı bez dolap, 440 lira fiyatı. Farklı renk seçenekleriyle el örgü ipi, tanesi 13 lira.
Yuvarlak kek kalıbı, 26 santim boyutunda, 95 lira. Lira. Porselen fırın kabı, 26 santim boyutunda, 50 lira fiyatı. 2 katlı banyo düzenleyici organizer, 86 lira fiyatı. Hijye Air Fryer, 5 litre yağsız fritöz, 2500 lira. Akıllı damlatmaz cam yağlık ve sirkelik, 30 lira. Tefal markasına ait krep tavası, 25 santim boyutunda, 370 lira fiyatı. Dörtlü sukulent ve kaktüs seti, toplam 32 lira. Altılı desenli su bardağı seti, toplam 45 lira. Üçlü beyaz desenli hasır sepet seti, 260 lira. Lira. Fere bölmeli ve kapaklı kahvaltılık seti, 70 lira. 2 adet borosilikat cam damlatmaz akıllı yağlık ve sirkelik, 65 lira. Altılı ayaklı cam sunumluk, toplam 80 lira. Şafır emeğe basık tencere, 26 santim boyutunda, 235 lira fiyatı. Modern makine dokuma halısı, 80'e 150 santim ölçülerinde, 265 lira. Örgü desenli ve kapaklı çamaşır sepeti, 120 lira fiyatı. Güral porselen 18 parça yemek takımı, 1299 lira fiyatı. Kumtel mini fırın, 32 litre kapasiteli ve 3 yıl garantili, 990 lira. Silikon hamur açma matı ve merdane seti, 265 lira fiyatı. 6 parça kristal kavanoz seti, toplam 110 lira. Farklı renk seçenekleri ile Nako el örgü ipi, 29 lira fiyatı. Cam su ısıtıcı kettle, 2 litre kapasiteli, 230 lira fiyat. Çift kişilik nevresim seti, 245 lira fiyatı. Tek kişilik lastikli çarşaf ve bir adet yastık kılıfı, 130 lira fiyatı. Dörtlü su bardağı seti, 90 lira. Üçlü kare çan çiçeği seti, toplam 90 lira. Ahşap desenli ve çizgili beşli banyo seti, toplam 280 lira fiyatı. Bölmeli cam saklama kabı seti, 60 lira. Lav altılı magnolia meşrubat bardağı, toplam 90 lira. Emsan 24 parça kahvaltı takımı, 999 lira. 2 katlı kurabiyelik, 60 lira fiyatı. Ahşap çerezlik kaseler, tanesi 15 lira. 6 adet dikdörtgen kare bardak seti, toplam 100 lira. Dekoratif sessiz mekanizmalı duvar saati, 100 lira. Silikon fırçalı cam yağlık ve sirkelik, 35 lira. Tek kişilik çarşaflı nevresim takımı, 290 lira. Dertsiz masa örtüsü, 45 lira fiyatı.
6 adet vakum kapaklı, akrilik lüks kırılmaz saklama takımı, 80 lira. Nevresim seti, çift kişilik palma gri renkte, 85 lira. 9 parça kahvaltı seti, toplam 199 lira. 12'li çerezlik kase takımı, toplam 95 lira. Bakır üçlü set halinde ayran bardağı, toplam 110 lira. Bambu desenli dijital hassas mutfak terazisi, 60 lira. 12'li mikrofiber bez seti, toplam 35 lira. Çerezlik kaseler, tanesi 15 lira. Pasta ve kek fanusu, tanesi 25 lira. 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 695 lira fiyatı. Dörtlü kilitli saklama kabı seti, toplam 20 lira. Mini şömine tipi elektrikli ısıtıcı, 2 yıl garantili arkadaşlar, 480 lira fiyatı. Farklı renk seçenekleri ile nako örgü iplikleri, 21 lira fiyatı. Altılı sedef havlu seti, toplam 145 lira. 5 parça desenli tencere seti, toplam 320 lira fiyatı. Satranç takımı, 135 lira fiyatı. Yedili metal standlı porselen baharat takımı, 200 lira. Emaye kahve ve süt demligi, 1.2 litre kapasiteli, 399 lira fiyatı. 24 parça porselen yemek takımı, 700 lira fiyatı. Altılı kilitli ve vakum kapaklı saklama kabı seti, toplam 145 lira. Süzgeçli kare kase, 4 litre kapasiteli, 35 lira. 16 fotoğraflı ahşap mini dönme dolap, 45 lira. Tefal markasına ait tartı, 150 kilograma kadar kaldırma kapasiteli, 125 lira. Altılı saklama kabı seti, toplam 40 lira. Seramik saksıda lavanta, 370 lira fiyatı. Lava döküm tencere, 24 santim boyutunda, 320 lira. Ahşap metal ayaklı ve 3 raflı ayakkabılık, 420 lira fiyatı. 12'li mikrofiber bez seti, toplam 109 lira fiyatı. Çiçek desenli emaye çaydanlık takımı, 260 lira. Leke tutmaz ve kumaş görünümlü masa örtüsü, 45 lira.